Aslında ölüm ve aşk arasında incecik bir çizgi var. Yani bir insan ölesiye ölmek istese ama aşık olsa aşkı için yaşamak ister. Yani aslında insanı hayatta tutacak şey çok basit ve zor gibi. Belki de bunu bulamadığımız için kayboluyoruz. Belki de bunu bulamadığımız için düşüncelerimizde, düşüncelerimizin boşluğunda, birbirini tekrar eden düşünceler silsilesinde kendimizi aşamadan yaşıyoruz. Aşk aslında birazcık da kendini aşmaktır. Yani hiç fark etmediğin bir Meryem'i fark etmektir. Ve sonra sen o Meryem'i fark ettikten sonra eski Meryem'e katlanamazsın bile. Çünkü artık sen Meryem'in sınırlarının doruk noktasını görmüşsündür. Bu şey gibi, daha azıyla yetinememek. Artık daha azıyla aşık olan insan yetinemez. Ve sonra da belki delirir, çıldırır. Belki de aşkından ölür. Ama aşık olmadan yaşamaktansa aşkıyla ölmek en güzeli diye düşünüyorum. En paha biçilmezi.